İsrail neden İran'ın Tebriz kentini hedef alıyor? Bunu artık sormadan geçemeyiz. Bakın, Tebriz sıradan bir kent değil. İran'ın kuzeybatısında, Türkiye'ye sadece 300 kilometre uzaklıkta. Ama asıl mesele şu. Tebriz, İran'daki 1,5 milyonu aşkın Türk'ün doğrudan yaşadığı, toplamda ise 40 milyona yakın Türk'ün kültürel ve tarihi merkezlerinden biri. Aynı zamanda İran Devrim Muhafızlarının kuzey savunmasının kalbi. 31. Aşura Mekanize Tümeni burada konuşlu. İran-Irak Savaşı'ndan bu yana en tecrübeli kara birliklerinden biri. Tank savar, zırhlı birlik, topçu sistemleri hepsi bu bölgede. İran'ın kuzey hattı buradan savunuluyor. Üstelik Tebriz sadece kara gücüyle değil, hava gücüyle de stratejik. Şehirdeki TAP 2 hava üssü İran Hava Kuvvetleri'nin en önemli üslerinden biri. Buradan hem İHA operasyonları hem de füze sistemleri destekleniyor. En kritik olanı ise çevre dağlara gizlenmiş Şahap füzesi rampaları ve mobil silolar. Yani İsrail bu saldırıyla İran'ın kuzeyinden saldırı kabiliyetini, hava savunmasını ve moral üstünlüğünü hedef alma niyetinde. Ama ya konu sadece askeri değilse? Unutmayalım ki Tebriz'e en yakın sınır kapımız Gürbulak. Yani bu bölgedeki her çatışma Türkiye için doğrudan çok katmanlı bir tehdit anlamına geliyor. Bunun yanı sıra İsrail'in tarihsel arz-ı mevut hayali, yani Mısır'dan Fırat Nehri'ne kadar olan bölgeyi kapsayan o ideolojik harita Türkiye'nin güneydoğusuna kadar uzanıyor. Ve işte tam bu yüzden sormadan geçemiyoruz. İsrail'in asıl korkusu İran mı, yoksa bu coğrafyada yeniden ayağa kalkabilecek Türkler mi?